Ne oldu? Neredeyiz biz? Gizemli düğmelerle mücadeleye hoş geldiniz. Nasıl ya? Neden kafesteyiz? Peki burada neden kameralar var? Birisi bizi izliyor mu? Bizi buradan çıkarın. Neden bağırıyorsunuz? Tüm eğlence önümüzde. Jillian, düğmeye bas, korkma. Doğru, düğme hiç de korkutucu değil. Özellikle Starbucks'tan lezzetli bir içecek düştüğü için. Şuna bakın, ne kadar lezzetli. Krema ile. Jillian, bunların hepsi senin için. Tadını çıkar. Sadece nefes almayı unutma ve güzel saçına dikkat et. Ve süslemek için yumuşak krem şantiden şapka. Sana çok yakışıyor. Hey, ne yapıyorsun? Vay canına. Çok lezzetli, yumuşacık. Acaba bu düğmeye basarsam ne olur? Burada ne var? Kedi maması. Hepimiz onları çok seviyoruz. Gerçi şu an bu paket senin için Nancy. Evet, kokusu mükemmel resmen. <laughs> Ama belki tadı daha iyi olur. Ton balığı tadında yağmur. Sanırım Nancy bundan hoşlanmıyor. Bir şey yok. Belki bir dahaki sefere şanslı olursun. Tamam, şimdi yine Jillian'ın sırası. Bu sefer ne olacak? Şu kırmızıya basacağım. Bakalım. Evet, bu herkesin en sevdiği kola. Ve kaç tane var? Bir piramit resmen. Ay Jillian, dikkat et. Kola sana bir dolu gibi dökülüyor. Umarım kafanda bir yumruk kalmaz. Ama soğuk bir kolanın tadını çıkarabilirsin şimdi. Ya ben de istiyorum kola. Haksız ama. Pekala Nancy, sen ne alacaksın? Vay be, bu buzlu bir blaster. Bunu eşyaları dondurmak için kullanabilirsiniz. Hadi dene. Tam dolu ve buz saldırısına hazır. Sadece dikkatli ol. Ay! Vay be, dondurulmuş kola daha da lezzetli. Gerçek dondurma gibi. Jillian, ver tadına bakayım. Kolanı dondurdum. Hayır mı? O zaman dayan. Süper ışınım seni buzlu bir heykele dönüştürecek. Şimdi seninle kış parklarını süsleyebiliriz. Bu arada Julian buz halinde dururken bakalım onu ne bekliyor. Evet, kakao Nesquik. Mis kokulu ve sıcacık. Kar kraliçemiz Jillian'ı eritmek için tam da gereken.
Baktığınızda işe yaradı. Güzel bir çikolata dışı. Daha iyi ne olabilir ki? Aa, nasıl da iyi. Of ya. Nancy, senin blasterin çoktan tükendi. Bir daha kimseyi donduramayacaksın. Jillian, düğmeye bas. Burası çok ilginç. Her seferinde yeni bir sürpriz. Şimdi ne olacak? Vay canına, bunlar yüksek teknoloji gözlükler. Şş, bu özel hizmetlerin gizli bir gelişmesidir. Bu sadece gerçek ajanlarda oluyor. Onları bir süreliğine ödünç alacağız. Challenge için neler neler yapabiliriz. Yakala Jillian. Sadece dikkatli ol değerli eşya. Vay canına, sanki bir bilgisayar oyunundayım. Vay be, bunlar ipucu mu? Şu gülen yüzü düğmeye basacağım. Sanki lezzetli bir şeyle karşılaşacağım. Haklısın. Bu büyük tatlı karamelli patlamış mısır kovası tamamen senin. Çıtır çıtır. Keşke şimdi onunla sinemaya yeni bir aksiyon filmine gidebilseydik. Ama film olmasa bile yapacak çok şey var. Bir sürü patlamış mısırla başa çıkmak mesela. Vay canına. Bir sürü var ya. Hepsini yemek istiyorum. Ve buna basacağım. Bakalım seni ne bekliyor? Bir sürü rengarenk Skittles. Onları çok sevdiğini biliyorum. Ama gözlüklerini gözlerinden çıkarmaman daha iyidir. Böylece daha iyi olacaksın. Ne kadar lezzetli. Aynen. Peki bu düğme bizim için ne hazırlıyor? Sabırsızlıkla bekliyoruz. Vay be, bu devasa bir paket yumuşacık marshmallow. Ne kadar lezzetli. Jillian, sen çok şanslısın. Hepimiz şimdi yeniden yerinde olmak isteriz. Tadını çıkar. Ah evet. Çok yumuşacıklar. Ya bunları sonsuza kadar yemek isterim. Hey, benimle paylaşabilir misin? Zaten çok fazla şeker aldın. <laughs> Tamam, sen yeşile bas. Acaba beni ne bekliyor? Seni üzmek istemiyorum Nancy ama sana tatsız tuzlu balıklar verildi. Ay, ne koku ama. Yine de belki hoşuna gider. Sonuçta hepimizin farklı zevkleri var. Birileri tuzlu şeylere bayılıyor. Yani hoşuna gitmiyor sanki. Ama bir şey yapamayız. Bunlar bizim meydan okumamızın kuralları. Herhangi bir şey alabilirsin. Jillian, beni kandırdın. Gözlüklerini bana ver.
Onlarla ne gördüğünü merak ediyorum. Vay be, her yerde ipuçları var. Çıkış düğmesine basayım. Bu korkunç balıktan sonra eve gitmek istiyorum. Aa, ne oldu, yardım edin. Kafesim şimdi beni yiyecek. No, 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 please. Of, vay be. <laughs> Kendini görmeliydin.
Jillian, şimdi senin sıran. Düğmeyi seç. Ama ipucu olmadan.
Acaba ne olacak? Ah, evet, sevgili Nutella'mız. Çok tatlı. Çikolatalı ceviz şelalesinden daha iyi ne olabilir? Hadi baksanıza, yumuşacık ve çok lezzetli.
Oh my God!
Jillian, şimdiye kadar en iyi tatlıları sen aldın. Ya yine o kazandı. Nancy, seni ne bekliyor acaba? Tatlı jelibeli şekerleri. Ne kadar harika. Gerçi bir aksilik var. Bu şekerlerin çok farklı tatları var. Ve hepsi güzel değil. Ne düşeceğini hiçbir zaman bilemezsin. Ne kadar ilginç şekerler bunlar. Tadına bakayım.
Hadi Nancy, nasıl acaba?
Vay canına, bunlar sihirli şekerler. Nancy, neredesin? Hey, kaçtı ve bana bir şey söylemedi mi? Ya arkadaş mı diyor kendine?
Nancy, nereye saklandın?
Beni kimse görmüyor. Hey, burnun var.
Burnum. Ay. Sen buradasın. Görürsün sen. Şimdi sana ulaşacağım. Ya neredesin? Çık dışarı.
Aa, bu palyaçoda ne var? Evet, bu kafesin anahtarı. Oley, çıkabildim. Tamam, şimdi Jillian.
What?
Çabuk dışarı çık, hadi koşalım. Güle güle kötü palyaço. Ben açabilir miyim? Ay, kaktüs mü? Ya ben onu alacağım o zaman. Yalamak mı? Berbat. Ben de hiçbir şey. Ben de ısırmak. Kim başlayacak? Sen başla Polly. Ben mi? Tamam, öyle olsun. Umarım çok dikenli değildir. Ay hayır, çok dikenliymiş. Oh hayır, yapamam Wednesday. Neden ben? O yüzden. Ya zavallı dilim. Eskisi gibi olmayacak artık. Ay çok acıttı.
Ay, zavallı benim kızım. Büyük annenin bir fikri var. Şimdi dilini bir yara bandı ile iyileştireceğim.
Hadi gel buraya. Nasıl olmuş? İyi mi? Harika. Şimdi benim sıram mı? Tamam. Bir şeyler bulmam gerekiyor. Isırmadan önce kaktüsü iğnelerden temizleyebilirim mesela. Ah işte böyle. Neyse ama biliyorum nasıl çözeceğim bunu. Kaktüsü yakalım. Endişelemeyin. Kaktüs olmadığını sürece elektrik çarpmayacak sizi. Tamamdır, basıyorum. Harika yanıyor. Sonsuza dek izleyebilirim bunu. İşte dikkatinize kel kaktüs. İşte böyle bunu yiyebilirim. Aman tanrım. Aslında kaktüs annemin yemeğinden daha kötü değil. Bu yüzden yiyebilirim. Bunu yaptım. Ay büyük anne uyan. Ay, kim uyuyor? Ben uyumuyorum. Tamamdır, açalım. Bu ne böyle, köpek maması mı? Tatlının zamanı geldi. Hayır, hile yapma. Bende hiçbir şey yok. Bende ise yalamak var. Bende ise o zaman ısırmak mı? Korkunç. Ben insanım ama köpek değilim. Büyük anneye ben büyüklere yer veriyorum. Al bakalım. Hadi ama. Şimdi çabucak yalayacağım ve unutacağım. Kokusu berbat ama. Ama tanrım, ay, tadı berbat. Kedi mamasından daha kötü. Gülmeyi kesin. Hadi bakalım Polly nasıl yiyecek. Of ya. Şimdi ben de yiyeceğim. Ay, yapamıyorum. Çok kötü kokuyor büyük anne. Lütfen yemesem olur mu? Olmaz. Al bakalım kaşığı. Of ya, teşekkürler. Böylesi daha mı kolay olacak sence? Ah, aman tanrım, en azından ellerimi kirletmeyeceğim. Aslında hiç de fena değil. Aman tanrım, bana mı öyle geldi? Hayır, sevdim bile. Şimdi ekmeğin üzerine koyacağım ve çok daha lezzetli olacak. Bayıldım. Kokusu bile çok iyi. Büyük anne, her gün bana böyle bir şey yapabilir misin kahvaltıya? Aman tanrım çocuğum, bende sadece kedi maması var. Wednesday, hadi aç kapağı. Bakalım burada ne var? Bu ne tür iğrenç bir şey? Wednesday, bu gökkuşağı pastası iğrenç falan değil. Bakalım kartlara, hiçbir şey mi? Tamam, öyle olsun. Isırmak mı? İğrenç.
Bende yalamak var. Yaşasın. Bu hiçbir şeyden çok daha iyi. Ben başlayacağım. Seni izliyorum. Endişelenme, sadece yalayacağım böyle her yerinden. Ne kadar lezzetli. Dur bakalım. Tamamdır tamamdır. Birazcık kaldı sadece. Şimdi ısırabilirsin. Ay, iğrenç salyalı pastamı biliyorum. Nerede daha iyi olacak? Mesela senin yüzünde. Wednesday, delirdin mi sen? Tamamdır, görürsün. Sen de tadına bak. Ah, buna nasıl cüret edersin Polly? Görürsün şimdi. O zaman bu da sana öylesine. Ay kızlar, kesin şunu, kendimi kötü hissediyorum. Yine de neyse, Kanal 5'te dizi başlıyor. Bakalım. Ah, Polly sen mi istiyorsun? Hadi bakalım. Ay ne kadar lezzetli bir şey. Bakalım kim ne yapacak. Aa, ısırmak. Hiçbir şey. Üzüldüm bile. Bende ise yalamak var. Yani aslında fena değil. O zaman ben başlayacağım. Hayır, ben başlayacağım. Şimdi her şeyi yiyeceksin. Bana hiçbir şey kalmayacak. O yüzden ben tadına bakacağım. Her katmanı bir bir yalayacağım. Ekmeği yaladım. Şimdi domatesi. Tamamdır. Bitirdim. Büyük anne yiyecek misin? Of ya, berbat görünüyor şimdi. Salyaların içinde. Belki de büyük anne bunun tadına bakmasa iyi olur. Wednesday, Polly. Aman tanrım. Hiç üzülmüyorsunuz bana. Birazcık ısıracağım. Ay aman tanrım, berbat bir şey. Hayır, istemiyorum artık. Ne istiyorsun? Bunu istiyor musun? Al bakalım. Ah, ben bu burgeri seve seve yiyeceğim. Yine de çok lezzetli. Parmaklarınızı yersiniz. Yedirmek için teşekkürler. Peki burada ne var? Anneciğim, bu ahtapot mu? Umarım hayatta değildir. Keşke iyi olsa. Aman tanrım. Hiçbir şey. Aa, ısırmak mı?
Ne? Yalamak mı? Çok şanssızım. Büyük anne, hadi taş kağıt makasla anlayalım kim başlayacağını.
Ah, ben kazandım. Hadi ahtapotu yala.
Ay, ne kadar iğrenç ya. Aynı zamanda çok böyle yapış yapış. Onu nasıl yalayabilirim? Tamam, öyle olsun. Buradan başlayacağım. Daha iyi görünüyor. Aman tanrım, bunu yaptığıma inanamıyorum. İğrenç bir şey. Büyük anne, ısırabilirsin.
Ne? Zaten şimdi mi? Ben hazır değilim ama. Neyse, önemli olan hızlı hareket etmek. Korkunç bir şey.
Ya bu ne lastik gibi. Aa, hayır, saldırdı bana. Kızlar yardım edin. Lütfen çıkarın onu üzerimden. Şimdi çıkaracağım. Aa, büyük anne iyi misin? Aa, kafana yüzüne ne oldu? Ne oldu yüzüme? Aman tanrım. Bu Wednesday'in yardımı için oldu.